Anne! Anne!
Osman!
Neredesin oğlum?
Osman!
Osman!
Kayboldu. Allah'ım çıldıracağım! Nerede Osman?
Selin'ciğim sakin ol, sakin ol, sakin ol. Bulacağız onu. Bulacağız, bulacağız. Tamam. Tamam bak. Sen aşağı bak, ben bu tarafa bakıyorum, tamam mı? Hadi.
Osman!
Osman!
Osman! Osman!
Kartal! Şu tarafa baktın mı? Şu tarafa.
Bakacağım, merak etme. Bulacağız. Sen şu tarafa git, ben buradayım.
Tamam.
Selin!
Ne oldu? Ne oldu?
Duyuyor musun?
Bir şey duymuyorum. Duymuyorum.
Bu tarafta.
Osman!
Baba?
Sıra Kartal nerede?
E, ayrıldık biz. Selin ne oldu?
Biz de ayrıldık. Telefon da çekmiyor.
Ne yapacağız?
Arayıp bulacağız. Hadi.
Osman! Osman! Ah! Selin, iyi misin? He?
İyiyim. Sen... Ah, çok acıyor.
Yaslan bana, ver elini.
Çok acıyor. Ah! Geliyorum.
Osman! İyi misin?
İyiyim.
İyi misin? Gel. Geç. Gel gel. Ah. Ah.
Ben o çukurda tek başıma kaldım.
Özür dilerim. Affedin. Bağırma, tamam.
İyiyim.
Tamam. Korktum.
Benim hatam, özür dilerim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Yürüyebilecek misin?
Bir deneyeyim.
Hiçbir şeyim yok.
Gel bakalım.
Ah!
Ver elini bana.
Olmuyor sanki. Ah!
Heh.
Yaslanmam lazım.
Selin! Selin! Selin!
Ne oldu?
Aa,
Düşüp ayağımı burktum.
var mı kırık?
Bilmiyorum, zannetmiyorum.
Doktora gösterelim ama hemen.
Hemen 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 arabaya. Gel. Gel. Yavaş. Yavaş. Çok az kaldı. Hadi bakalım. Geldik işte. Yavaş, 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 yavaş. İyi misin canım?
Hadi çıkın yola artık.
Tamam hadi biz de evi toparlarız. Akşam görüşürüz evde, tamam mı?
Hadi görüşürüz, hadi.
Ay, şunun ucundan tutar mısın?
Yine bir şey geliyor. Söyle.
Sizi bugün öyle karşıdan gelirken görünce... ne yalan söyleyeyim bir aile gördüm. Ne düşündüm biliyor musun?
Ne düşündün?
Keşke bizim de bir oğlumuz olsa. Sen, ben, oğlumuz. Ne güzel bir aile olurduk. Deneyelim mi?
Birazdan hava kararacak. Çıkmamız lazım. Ben içeriden eşyaları alıyorum. Sen de biraz acele et.
Yavaş.
Hoş geldiniz. Aa, geçmiş olsun, ne oldu?
Önemli değil.
Hoş geldiniz Selin Hanım.
Geçmiş olsun.
Hoş bulduk.
Ben bir burkulma oldu.
Teşekkürler.
Hastaneye tutalım.
Çok geçmiş olsun. Ucuz atlatmışsınız.
Buyurun.
Hoş geldiniz küçük beyefendi. Nasılsınız siz? Güzel, güzel.
Koş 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 koş. Gel. Gel bakalım, gel bakalım.
Gel, gel, gel.
Geç böyle istersen.
Gel. Aa, hayır, gel, gel. Gel.
Ya, al. Ben alayım onu. Yavaş. İyi mi böyle, yastık vereyim mi?
Bir tane daha alırım.
Hop şöyle. Evet, yaslan. Rahatsın değil mi?
Hı hı.
Nasıl oldu bu böyle?
Sormayın başımıza neler geldi.
Allah'tan önemli bir şey değilmiş işte. Bir iki güne kadar iyileşecek.
Abi biz çıkalım artık, kalabalık etmeyelim.
Tekrar geçmiş olsun.
Sağ ol.
Geçmiş olsun.
Hadi gel oynayalım biz seninle.
Hadi gel bakalım.
Hadi bakalım gel.
İyisin değil mi canım?
İyiyim.
Nasılsın? Ne dedi doktor?
Doktor önemli bir şey yokmuş dedi.
İyi. İyi çok şükür. Aç mısın? Bir şeyler getireyim mi?
Yok. Yok.
Buyurun Kartal Bey, sizi dinliyorum. Özel bir mesele demişsiniz.
Babalık testi yaptırmak istiyorum doktor bey.
Tamam. Getirin çocuğu, bir D N A testi yapalım.
Ee, yalnız o biraz sıkıntı. Çocuk gelemez.
Anladım. Kan örneği getirebilir misiniz?
Başka bir yolu yok mu?
Yani var tabii ama...
Nedir?
Çocuğa ait bir saç teli ya da tırnak parçası getirme şansınız var mı?
Olabilir.
O şekilde yapabiliriz.
Test sonuçları ne kadar zamanda çıkar?
Ortalama iki ila yedi gün arası.
Çok yalnız bekleyemem.
Acil yani.
Bakın doktor bey, siz elinizden geleni yapın. Ben elimden gelenin fazlasını yapayım.
Anlaştık.
Canım. Çorba getirdim sana, hadi iç biraz.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Osman nerede?
Bilgisayarın başında oyun oynuyor.
Tamam. Teşekkürler. Buyurun.
Selin'ciğim, ya nerelerdesin sen? Ne kadar merak ettik.
Bugün küçük bir kaza geçirdim. Ayağımı incittim.
Ay canım benim, çok geçmiş olsun.
Sağ ol. Sizler nasılsınız? Sağlık nasıl?
İyiyiz biz de, iyiyiz tabii de. Ya bir adam aramış Sadık'ı. Demiş senin baban yaşıyor olabilir.
Ne? Babam yaşıyor muymuş?
He vallahi. Aradık seni hep, bugün ulaşamadık.
E, telefonun çekmediği bir yerdeydim. Sadık nerede şimdi?
Akşamüstü otobüse bindi, İstanbul'a geliyor. Adam bayağı ısrar etmiş. Demiş gel ben senin babanı bulacağım. Ya bizimki demiş yirmi üç senedir ortalarda yok bu adam. Yok demiş sen illa gel ben senin babanı bulacağım.
Hı. Anladım, peki tamam, konuşuruz. İyi geceler.
Hadi iyi geceler haydi.
İnanamıyorum. Aziz babam yaşıyor olabilirmiş.
Bu ne güzel bir haber <laughs> Selin.
Evet.
İnşallah.
yirmi üç senedir haber alamıyorduk. Kayıptı. Annemi arayıp hemen haber mi versem acaba?
Dur canım dur. Ortalığı ayağa kaldırmayalım hemen. Bir araştıralım bakalım haber doğru mu değil mi? Değil mi?
Haklısın. Orasını hiç düşünemedim.
Osman uyudu efendim.
İyi, iyi.
Esra hadi biz de çıkalım. Selin yemeğini yesin, biraz da dinlensin.
Tamam, ben Osman'ı getiririm. Olur mu?
Olur, olur.
Canım. Hadi inşallah.
Hadi inşallah.
Nasıl oldu?
Daha iyi, uyuyorlar. Bugün iyi ki Selin'in yanındaydın, sağ ol.
Ne oldu, bir şey mi oldu? Senin canın sıkkın gibi.
Benim mi? Yok. Günün koşturması işte. Hadi iyi geceler.
Uykunu ne kaçırdı Aziz Bey?
Biraz temiz hava alayım dedim.
Niye? Bunlar mutlu günlerin değil mi? Şimdi yatağında mışıl mışıl uyuman gerekiyordu.
Hadi benimki mutlulukta. Sana ne demeli?
En son rahat uykuyu çocukken uyumuştum. Onda da babamı vurdular. O geceden beri ayaktayım.
Gözüm gibi baktım oysa sana. Yeri geldi evladımdan üstün tuttum. Desene yine de rahat bir uyku uyutamamışım. Öyle olsun. Öyle olsun.
Arkadaş.
Kartal?
Günaydın.
Nerede?
Senin de benim gibi uykun mu kaçtı yoksa?
Canım sıkıldı.
Aa. Oyun oynayalım mı?
Ne oynayacağız ki?
Bekle beni burada, hemen geliyorum, tamam mı?
Tamam.
Kartal.
Günaydın.
Günaydın. O ne öyle?
Osman'a aldım küçük bir hediye.
Ay ne güzel. Ne aldın?
Gelsene sen de. Havuz başında olacağız, görürsün. Hadi gel.
Ay çok isterim de ya. Hiç halim yok bebeğim. Kafamı kaldıramıyorum. Sonra gelirim ben. Uyuyayım biraz.
Tamam, uyu sen.
Sen nereye gideceksin sonra?
Buralardayım, merak etme.
Tamam. Osman çok tatlı değil mi?
Kartal, orada mısın?
Evet. Çok tatlı. Bak.
Ne bu?
Senin için sürpriz.
Ne var şimdi?
Sürpriz. Ama şimdi açmayacağız. Havuz başında açacağız, tamam mı?
Burada açsam.
Olmaz çünkü havuzda oynayacağımız bir şey. Ama önce bir yüzümüzü yıkayalım, saçımızı tarayalım, bir toparlanalım.
Tamam. Tamam.
Bu burada dursun, tamam mı?
Tamam.
Hadi tut elimi.
Sonra işimiz hemen bitecek.
Gel.
Sonra hemen bunu alıp bahçeye çıkacağız.
Evet. Hadi gel.
Osmancığım. Nerede bu? Osman! Günaydın Selin abla. Günaydın Burcucuğum. Osman'ı gördün mü? Havuz başında Kartal abiyle oynuyor. Teşekkürler.
Buraya gelsin mi?
Gelsin.
Biner miyiz gelince?
Bineriz.
<laughs> Al biraz da sen oyna, hadi gel.
Geliyor. Böyle dümdüz. Hadi binelim.
Binelim mi?
Binelim. Bir dakika. Bir dakika.
Gidiyor.
Gidiyor.
Babanla da oynar mıydınız böyle? Demek babanı hatırlamıyorsun, öyle mi?
Osman! Üşümüşsündür. Hadi hemen eve.
Hadi.
Seni uyardım, Osman'dan uzak dur dedim. Canımı yakarsan seninki daha çok yanar.
Seni gerçekten anlayamıyorum Selin. Sana ne oldu?
Sen beni bu hale getirdin.
Tamam, kabahatim büyük. Kabahatim çok büyük. Ama bu kadar acımasız olmanı anlayamıyorum Selin. Bunun tek sebebi ben olamam.
Kahveniz Aziz Bey.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Sağ olasın.
Kartal sen beni yargılayamazsın. Ne oldu? Azize her şeyi anlatmak istedin. Neden anlatmadın?
Osman. Osman'a zarar gelmesini istemezsin değil mi? Hı?
Bu ikisi ne konuşuyor böyle?
Kim?
Kartal da Selin.
Ha. Doktordan sonra görmemişti, durumunu soruyordur.
Çocuğunla birlikte çok tehlikeli oyunlara kalkışıyorsun. Seni gerçekten anlayamıyorum Selin.
Sakın anneliğime dil uzatayım deme.
Öyle bir niyetim yok. Haddime değil. Değil mi? Sadece senin gözünü açmak istiyorum. Ayrıca bu Osman meselesi kapanmadı, bunu bil.
Ee? Böyle hararetli hararetli ne konuşuyorsunuz bakayım?
Sağ olsun Kartal Bey tavsiyeler veriyordu.
Bu halde dolaşmaması lazım.
E doğru söylüyor. Hadi içeri geçelim, biraz uzan, istirahat et ha.
Tabii.
Ağrıyor mu çok?
Hı hı, biraz.
Doktor bey, yarım saate geliyorum.
Sağ olasın. Çok teşekkür ederim. Haydi hayırlı işler. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aziz Bey'in konağı burası mı?
Burası. Kime baktın?
Selin Hanım'ın kardeşiyim ben.
Kız Osman'ın kızı, Kartal Mustafa'nın oğlu. Ya ortaya çıkarsa Mustafa'yı Osman'a öldürttün?
Çıkmaz, ben her şeyi hallettim.
Yoksa ortaya çıksın diye mi getirdin?
Hayır.
Aziz abi. Aziz abi.
Hayırdır Nevzat?
Selin Hanım'ın memleketten kardeşi gelmiş, Sadık.
İyi, hoş gelmiş. Çalışma odasına alın, geliyorum.
Abi, emrin nedir? Selin Hanım'a haber verelim mi?
Yok yok, ben veririm, sağ ol.
Peki oldu.
Bunlar çocuğa ait.
Sizden de bir örnek almamız lazım Kartal Bey.
Pardon. Bakabilir miyim?
Tabii buyurun.
Alo Emre, şu an meşgulüm. Acil mi?
Şükür kavuşturana be abicim. İlk fırsatta bana gel, konuşacaklarımız var.
Tamam. Bir saate sendeyim.
Buyurun Kartal Bey.
Bacım geçmiş olsun, ne oldu?
Bir şey olmadı. Ayağımı burktum. Merak etme. Seni görmek güzel, hoş geldin.
Sağ olasın, seni de. Aziz Bey'im.
Eyvallah Sadık, eyvallah. Geç otur, gel. Ee, anlat bakalım, güzel bir haber almışsın da.
Hayırlı bir haberle geldik inşallah. Ya bir adam aradı, dedi ki babanız yaşıyor olabilir.
Olabilir.
He, e olabilir de ne ki? Bir adam ya yaşıyordur ya ölüdür de.
Arayan kim peki?
İsmini söylemedi. Dedi ki İstanbul'a gel görüşürüz dedi.
Ne zaman?
Yarın. Bir otel ismi verdi burada Aziz Bey.
Niye yarını bekliyoruz? Bence arayalım. Bugün görüşelim değil mi Aziz?
Yani. Var mı numarası?
Var Aziz Bey. Bir dakika, şurada olacak.
Oh. Ee, sonra ne yaptın? Anlattın mı Aziz'e?
Tam anlatacağım. Osman çıktı.
Osman kim ya?
Selin'in oğlu.
Ne? Oğlum varmış bir de.
Hı hı. Dört yaşında.
Senden mi?
Sordum değil dedi. Ama garantiye aldım. Babalık testi yaptırıyorum.
Abi ciddi misin sen ya? Yani Arap saçına döndü işler. Şuraya bak.
Sen niye çağırdın beni?
Hakan'la Mert aradı. Buluştuk. İşte işe geri dön filan. Neden dedim. İşte Aziz Selin diye bir kızla takılıyor. İşleri boşladı. Sana ihtiyacımız var yaptılar.
Bir dakika, bir dakika. Senin işe dönmenle Aziz Selin'in ne alakası var?
Ne bileyim abi. Böyle akılları sıra bağlama çektiler işte.
Emre. Bunlar Selin'in peşine adam takmıştı. Seni görmüş olmasınlar.
Hakikaten mi ya? Abi olabilir. Bunlar kesin benim ağzımı aradı.
Dur bakalım anlarız.
Açmıyor. Ne yapacağız?
O zaman yarını bekleyeceğiz, mecbur.
Mecbur.
Sadık sana bir otel ayarlayalım.
Aşk olsun senin. Otel nereden çıktı? Sadık bizim aileden. Fatma Hanım, Sadık için bir oda hazırlar mısınız?
Emriniz olur beyim. Buyurun.
Sağ ol Aziz Bey.
Ben de sana eşlik edeyim.
Selin. Benim birkaç işim var. Sen Sadık'la ilgilenirken ben de onları hallederim.
Beni yalnız bırakıyorsun yani.
Bir iki saat en fazla. Zaten en fazla senden o kadar uzak kalabilirim.
Görüşürüz.